Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Bildiremiyorum. Bildiriyorum. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz arkadaşlar?
Şuradayız. Yatakları zıplamaca geldik.
Evet arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte Ikea'ya geldik. Ikea'da ne yapacağız Derin?
Yılbaşı ağacımızı süslemeye geldik.
Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımızı süsle-, süsleyeceğiz. iki bin yirmi dörtte çok az bir süre kaldı artık biliyorsunuz.
Bizim ağacımız var ama e, süs aldık.
Evet. Evet, ağacımız var, aslında süslerimiz de var ama Derin biraz daha süs almak istedi.
Ama bazıları kayıp.
Hadi gel. Derin biraz daha süs almak istedi ağacımıza. O yüzden, e, alışverişe geldik. Yılbaşı alışverişine. Kanalımıza abone olduysak o zaman ne yaptık?
Hayır hayır yanlış bir şey yaptık. Sepet aldık.
Hadi gel yukarıdan alırız sepeti. Ha, Derin dikkat et. Evet arkadaşlar, kanala abone olduysak o zaman bu eğlenceli videomuz başlasın. Aşkolar köşesinden herkese <laughs> Evet arkadaşlar, Aşkolar köşesindeyiz.
Merhaba. Işınlandım.
Hemen ilk ismi yazalım mı Derincim?
Evet, ilk ismimiz Fatma Nur.
Evet. Evet, ilk ismimiz Fatma Nur bugün. İkinci ismimiz Beren Nisa.
Beren Nisa.
Evet, istersen yere oturabilirsin. Nisa. Üçüncü ismimiz Şevval. Kalpleri unutma. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum hemen sizler için.
Olmadı kalp.
Şu hediyelerin içeriğini göstermiyorum. Ee, şu hediyelerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel emek vermişler. Biz bugün evdeyken bir anda kapı çaldı.
Ben de zaten senin Instagram'daki videolarından görmüştüm.
Evet arkadaşlar, Derin'in e, YouTube arkadaşları, Derin'in YouTube'dan e, takipçileri bizi bulmuşlar.
Merhaba.
Derin'i görmeye gelmişler. <laughs> Poz ver, güzel poz ver anneciğim. Saçlarını açabilirsin istersen.
Ay çok tatlısın.
<laughs> Yiyeceğim sizi ya. Hilal'le de çekindin mi?
Evet.
Tamam. Derincim gelir misin karşıma?
Şöyle geleyim.
Bir anda kapı çaldı. Baktık karşımızda iki tane böyle bir öğrenci, iki kız çocuğu. Ya abla biz Derin'in fanıyız, YouTube'dan her yerden takip ediyoruz. Derin'in seni çok seviyoruz. Ya dediler. Ee, Derin'le işte tanıştılar. Fotoğraflarını çektim. Hatta Instagram'da bugün paylaştım ben onları. Ee, o kadar mutlu oldular ki Derin'le böyle karşı karşıya gelip Derin'le tanıştıkları için. Bu birkaç gün önce olmuştu.
Ben de çok mutluyum.
Bugün tekrar kapı çaldı ve e, neydi isimleri?
Hilal ve Ecrin.
Evet, Hilal ve Ecrin tekrar geldiler ve bunları getirmişler.
Bu Hilal'inki.
Evet, Derin'e Hilal böyle bir hediye yapmış arkadaşlar. Adresimizi bulup gelmişler. Böyle kalem koymuşlar içine. Böyle küçük notlar hazırlamışlar. Bunu da Ecrin mi hazırlamış?
Bu da. Evet.
Bunu da Ecrin hazırlamış. Yine böyle kalem koymuş. Böyle kromili şeyler yapmış. Ee, Hilal de yapmıştı değil mi kromili?
Evet.
Gösterelim mi onu da? Evet, şurada. Ay, gösteremedim bir saniye. Bakın Hilal de yapmış böyle.
Bakın arkadaşlar.
Derin'in Kuromi'yi çok sevdiğini bildikleri için, e, kalem aşığı bir kız olduğunu bildikleri için.
Büyük destek için.
Evet. <laughs> Ya bunu düşünüp şu bir kağıt parçasını, arkadaşlar bakın çok basit bir şey söylüyorum. Şu bir kağıt parçasını e, bu kadar güzel hale getirip, emek verip, sevgiyle yani bunu derine getirmeniz, ulaştırmanız e, benim ve Derin için çok güzel bir şeydi.
Çok güzel.
Buradan e, Hilal ve Ecrin'e ve herkese çok teşekkür ederiz. Videolarımızı lütfen sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Çok iyi seyirler.
İyi seyirler. Nereye gidiyorsun Derin? Evet, sepet aldıysak, sepet aldıysak yandığımızın resmi. Bir kombinini gösterelim mi arkadaşlara? Arkadaşlar bu pantolonu sizlerle birlikte Zara'dan almıştık. Çok güzel olmadı mı bu kombini? Derin bakar mısın bana?
Ama bu kırık.
Kırık mı? Yenisini alalım. Tamam, aferin sana. Bayağı güçlüsün. Alışveriş deyince de bayağı bir böyle güç veriyor Allah buna Rabbim.
Hepsi öyleymiş.
Evet, hepsi öyleymiş. Tamam.
Neyse bunu eve atalım.
Tamam hadi bunu böyle koyayım mı çantamı ben?
Onu aldık arkadaşlar.
Yok hayır, çantamı şöyle. Hayır, derine montunu koyma. O zaman sen de başka bir sepet alasan. Tamam hadi.
Ben sileceğim.
Evet arkadaşlar, hadi o zaman videomuz başlıyor.
Ben görevi aldım.
Şu masanın güzelliğine bakın.
Arkadaşlar bu arada yılbaşı bu beni etkilemez. Ben yataklara, koltuklara zıplayacağım.
Evet, bizim ağacımız e, bunun bir küçüğü. E, süslerimiz biraz eksik. Derin biraz da farklı süsler almak istiyor.
Şarkı var. Jingle bell, jingle bell. Arkadaşlar bana bakın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yiyeceğim seni. Hadi o zaman hadi alışverişimiz başlasın.
Tamam, buradan bir şey almayacağız.
Hadi hadi evet.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bizim Ikea klasiğimiz. Baba ve kızı. Bu koltuklara her seferinde <laughs> gelip böyle yatıyorlar ama almadan gidiyorlar.
Selam gençler. Nasıl gidiyor işler?
Derin, rahat mısın?
Çok rahat.
Evet, bu koltukların bir tanesi on bir bin beş yüz. Alalım mı?
Alacağız. İki
Bana alalım.
Ama üç kişiyiz.
tane alacağız. Ya işte ben yokken sen bilirsin.
<laughs> Hadi hadi. Gerek yok. Hadi bakalım.
O zaman let's go.
Oy.
Evet, olmazsa olmaz yine bir Ikea klasiğimiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun Derin? Boyama mı yapıyorsun? Evdeki boyamaları neden yapmıyorsun? Sana böyle bir şey alayım mı? Evdeki boyamalarını yaparsın.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bakın bu böyle bir şey. Bunu yanlış yapmışlar. Bu böyle. Sonra pantolonu.
Aldı işte, hiç uğraşamayacağız.
Bir saniye şunu.
Hemen yapacağım.
Ya onu ben yapıyordum. Bunu da ben yapacağım. Bu doktoru da ben yapacağım.
Bunu da ben yaptım.
Bir saniye şunu çeviremiyorum.
Yapmışlar.
Evet. Bunu da ben yaptım arkadaşlar.
Buraya da bunu yapalım yine.
Tamam. Tamam. Hadi gidelim. O da yapılı zaten. Hadi çok oyalanıyoruz ama Derin. Hadi. <laughs> İlla yapması gerekiyor hepsinde. Hasan, bana Ikea'ya Ikea'ya komple satın alabilir misin?
Anne sen bana bunlardan mı aldın?
Peki.
Gerçekçi olmak lazım.
Peki. Evet.
Keşke bana bunlar ikisini.
Aa, bu köpek. Köpek olanı da var bak. Ben yeni gördüm. Ben alırken köpek olanı yoktu. Sadece kedi olanı vardı.
Hmm. Ben de kedi daha güzel.
Evet.
Gel gel gel.
Nereye?
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Gözünü kapat.
Gözümü kapatayım o zaman nasıl yürüyeceğim? Derin ne bulmuş arkadaşlar bakın. Bu tam senin odana bir şey bence, yılbaşı ağacı.
Ben böyle bir şey, ben bu çoraptan istiyorum.
Tamam, aşağıdan alalım istiyorsan. Bu tam senin odan için uygun değil mi Derin?
Çok iyi. Bana alın.
<laughs> Sana alalım. İki tane mi ağacımız olsun?
Evet.
Bence fazla. Aa, karşısı çok güzel olmuş. Hemen gidip gösterelim. Koş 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 koş. Çok güzel. Aşırı güzel olmuş. Bayıldım. Hii, tam hayalim. Bayılacağım.
Annem asla.
Tutar mısın? Bayılacağım.
Anne.
Bayılacağım.
Banyoyu asla görme.
Bayılıyorum. Ha, bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum. Bir saniye. Hemen bayılıyorum.
Çok güzel değil mi ya?
Saçım düzgün mü? Saçım düzgün mü?
Bakayım. Saçı düzgün mü arkadaşlar? <laughs> Gülşah ablanızın.
Anne banyoyu, banyoyu görmeyin.
Bayılırken bile saçımın düzgün olması gerekiyor.
Banyoda mı yılbaşı konsept?
Güzel. Ay çok güzel. Özür dilerim anneciğim. Burası çok güzel.
Arkadaşlar size bir sır vereyim. Biz buraya ne zaman gelsek bu ikisi kendini kaybediyor.
Ben çok ben Ikea istiyorum ben. Ikea istiyorum. Hasan bana Ikea al. <laughs> Evet arkadaşlar, bebek ağlıyor. Hasan mamasını yap, biberonuna koy getir hadi. Hasan hemen emziğini getir. <laughs> Tamam sus yavrum al. Al sus hadi, oyuncak verdim. Sus bebeğim hadi. <laughs>
Anne.
Hadi kalk kalk. Kalk. Derin'in eski yatağından arkadaşlar. Daha önce de gösterdim galiba. Öyle bir hatırlıyorum. Derin'in önceki yatağı buydu arkadaşlar. Evet, e, kırıldığı için sonra biz bu beyazı aldık.
Taptaze.
Bakayım. Ya çok güzel. Penguen.
Bu
Ya çok güzelsin. Bak bakayım fotoğraf çekeyim, al onu. Bek.
Tatlı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle al ye çocuğum. <laughs>
Afiyet olsun demen gerekiyordu.
Afiyet olsun.
Al ye çocuğum denmez.
Afiyet olsun. <laughs>
Hadi. Başın dönmüyor mu? Ya ben de istiyorum.
Gel.
Beni de gezdirsene bir saniye.
Gelin.
Bir tane bıçak alabildim arkadaşlar. Henüz daha hiçbir şeye bakamadım. Bir saniye. Sen çek.
Ben mi çekeyim ver?
Nasıl ama ben, sen nasıl iteleyeceksin bizi?
Ben çekeyim mi?
Çekerim ben onu.
Bir saniye ben de
Hadi düşersin.
Evet arkadaşlar, iki ay bu şekilde gezeceğiz bugün.
Hadi, hadi, hadi alışveriş hadi.
Hadi hadi yılbaşı hadi.
Burada çok oyalandık. Hazır mısınız uçmaya ve uçurmaya? Bir saniye ben şöyle durayım.
Güvenlik. Güvenlik kızı var.
üç, iki, bir. Her geldiğimizde yine aynı şey arkadaşlar. <laughs> Yavaş çarpacaksınız. Tekrar gelin bana doğru. Hadi bana doğru. Bana doğru döndürün. Neden düşeceksin? Sıkı tutun. Bir. Korkak. İki, üç. Hadi. <laughs> Ehliyeti nereden aldın? Kasaptan mı verdiler?
Yo. Sürücü kursu.
<laughs> Hiç belli olmuyor ama.
Hazır mıyız?
Bence yeter artık. Yeter.
Bir kere daha.
Hadi yeter artık.
<coughs> Müşteriler geldi zaten.
Evet anneciğim, hadi yeter.
Bir kere. Arkadaşlar annem kıskandı.
Hayır, kıskanmadım.
Hazır mıyız?
Kıskandı.
Ay bir dakika, hazırım hazırım.
üç, iki, bir.
Ay araba yalnız kaldı. Arkadaşlar <laughs> arabayı yalnız bıraktım. Gel.
Ne yapıyorsun? Düşecektim. Düşecektim arkadaşlar. Hadi, hadi.
Ki ki ki.
Evet, biz şimdi Derin'in en sevdiği yere geldik arkadaşlar.
Sonunda.
Yılbaşı konseptinin olduğu alana geldik. Ya çok güzel olmamış mı her yer?
Burada
Ben aslında bu beyaz ağacı da çok seviyorum. Belki ilerleyen zamanlarda da beyaz ağaç alabiliriz.
ama böyle kararmış.
Kar yağmış.
Kar yağmış.
<laughs> Benim gibi saçlarına aklar düşmüş. <laughs> Yılbaşı ağacının. Evet, Derin nereye gidiyorsun? Aa bak ben böyle bir şey istiyorum işte yılbaşı ağacının altına. Fiyatı da biraz uçuk gibi ama. <laughs> Ama çok güzel değil mi? Ağacın altını kapatıyor.
Bir şey diyeceğim.
Neyse ben oraya bir şeyler ayarlayacağım.
Arkadaşlar.
Efendim. Bizimki hangi boy? Bizimki bu boy değil mi?
Hayır hayır bu
Tamam işte buradaki açık halini göstereyim. Bu en küçüğü arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunu benim odama alın.
Bizimki şu boy. En büyüğün bir açı.
Bunu benim odama alalım.
Senin odana mı alalım?
yüz elli T L.
Ya senin odana ne yapacağız?
Ne olur.
Saçmalama.
Bak alalım.
Hadi bakalım.
Ne olur.
Tamam, daha sonra.
Hey alalım.
Odasını alacağım diyor ya. Sen odana ne yapacaksın ki?
yüz elli T L çok ucuz. Hadi al.
Aşkım hem içeride hem senin odanda mı olsun?
Evet.
Aldım.
Odanda koyacak yer yok. Önce bir süslerimizi halledelim.
Hayır. <gasps> Çok güzel.
Bunlar e, açabiliyor muyuz? Bakabiliyor muyuz? Kutudan. Dur bir saniye, bir saniye. Bak bunu açmışlar ama bantlamışlar galiba. Ama zaten üzerinde gösteriyor Derin. on altı tane var. Böyle renkleri var. Yani bilmiyorum bu renklere. Kırmızı alalım. Bak şöyle kırmızı, yeşil, sarı böyle üçlü alalım. Ben bu kombinasyonu çok beğeniyorum.
Ben de.
Bakalım nerede?
Aha.
Burada mı? Evet, bundan alalım bir tane. Şöyle yırtılmamış bir kutu alalım Derincim. Bu ondan. Evet, ne kadarmış bu Derin? Hmm, hayır.
yüz yetmiş dokuz T L.
Tut. <laughs> Bunun fiyatı yazmıyor. Bu iki yüz elli lira galiba.
Evet.
Hayır, o da değil. Hayır, bu dört yüz liraymış. Evet. Bir tane bunu alalım.
Bence iyi yani.
Başka neler alalım? Şöyle ilerle bakalım Derin. Başka neler koyabiliriz?
İşte ben bunlara bayılıyorum.
Aa, kalp alalım mı? Bunlar da iki yüz elli lira. Kaç tane varmış? yirmi tane varmış içinde. Böyle kalplilerden alalım.
İyi. Bundan alalım.
Bunlar ne? Bunlar da böyle süsler. Bunların fiyatı ne kadarmış Derincim? Neyse onlara sonra bakalım. Hangisinden alalım? Böyle yapalım değil mi ağacımızı?
Evet.
Evet, böyle yapalım.
Bir tane de bundan aldım.
O ne? Onu ben anlayamadım ya.
Hayır bak şöyle. Aralara böyle takmalı.
Hayır, bunları gördüm de bence yani beğenmedim ya.
Bak takmalık böyle. Ben çok tatlı böyle renk katar.
Ama ben beğenmedim ya. Çok ama ağaca uygun olmayacak. Hasır bence.
Renk.
Evet, bunları böyle aldık arkadaşlar. Bu tarafa bakalım.
Ha.
Bu tarafa baktık.
Çok tatlı.
Aa, bunlar çok güzelmiş.
Aşırı tatlı.
Bir saniye, bir karar verelim. Hemen tak.
Bence bu daha güzel.
O mu bu mu?
Bence bu daha güzel. Çünkü yılbaşına daha uygun bu.
Tamam, alalım. Ha, böyleymiş derim bak onlar.
Evet.
Tamam, bir alalım. Ee, başka bulursak değiştiririz onun yerine. Derin ağacın tepesine koymak için e,
Bir saniye gelme. Gelme gel.
gelmiyorum, tamam. Ağacın üstüne koymak için yıldızımız yok.
<laughs>
<laughs> Bakayım.
Alalım mı?
<laughs> Alalım. Ya neden saçlarına takıyorsun öyle bulduğun her şeyi? Nereden buldun onu?
Babam geldi.
Ona kadarmış.
yetmiş lira.
A- Alacak mı? Ama bizde var ki Noel Baba şa- Aa yok mu?
Yok.
Yok, evet yok.
Anne iki tane daha alalım. Ee, sizle bize de takarız.
Ay derin ben takamam öyle ağaçla.
Hadi takalım.
Ben de takmam derim.
Ben takmam.
Aynen. Ya iki dakikalık ya.
Tamam hadi ileri gidelim. Hasan e, arabayı sen devral. Derin bir şey söyleyeceğim. Bizim ağacın üstüne koymak için yıldızımız yok anneciğim. Yıldız alalım.
Yıldız aldık.
Yıldızımız yok. Almadık ki anneciğim.
E, almadık.
Hayır o yıldızlardan değil. Ağacın en tepesine koymak için büyük bir yıldız anneciğim. Bak yıldızlar burada.
Ama sarı alalım. Ben sarı diyorum.
Bu gri, gri mi?
Evet.
Sarısı var mı?
Bu çok güzel.
Aa o ne? Aa bu böyle.
Böyle aracı böyle hay ağaca dolamalık böyle.
Boynuna. Tamam bir tane ondan alalım. Bu yıldız da alalım. Bunlar sarı değil.
Bunun etiketi çıkar.
Etiketi çıktı. Evet derin. Şöyle etiketli olanı alalım bir tane. E, iki tane alalım. Başka? Bunlar az önceki aldıklarımızdan. Bak burada büyük bir kutu var. Burada sadece kırmızı toplar var.
Bence gereksiz.
Bence bir, bir pakette kırmızı top alalım.
Evet.
Çünkü yeterli gelmeyebilir. Bir pakette kırmızı top aldık arkadaşlar. Ay bu ne? Çok güzel.
Tam sis gibi. Sisin ki.
Ay evet, sisin tam üstüne yatmalık bir şey. Çok pahalı. Oha, kırlent kılıfı. İçinin kırlenti de yok. Sadece kılıf üç yüz otuz lira. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Evet Ikea'ya diyoruz, seviyoruz ama bu kadar da bir kılıfa da üç yüz lira verilmez.
Anne buldum işte.
Aa bu yıldızdan. Evet biz sarı yıldız arıyorduk. Tamam. Ben yok diye griyi almıştım.
O gümüşü bırakmıyor lan.
Evet gümüşü bıraktık canım. Merak etme, sana fazla masraf çıkarmıyoruz.
Böyle çıkıyor.
Evet başka?
Anne şunun güzelliğine bakar mısın?
Bak bak oraya gidelim.
Sen görmedin.
Hangisi bu yıldız?
Hayır o değil. Bu yıldızı aldık.
Evet biz bu yıldız aldık ama bak bu da çok güzel. Yok ya çok sallanıyor.
Yok ya çok sallanıyor.
Bence şu güzel ya.
Evet tamam ondan vazgeçme.
Siz üstüne atlıyor musunuz?
<laughs> Ya şunlara bak.
Ne?
Çok güzeller. <laughs> Evet başka derin. Şuradan alabileceğimiz bir şey var mı?
Annemden istediğim, annemden istediğim Fresh Press arkadaşlar.
E var. Fresh Press'imiz yok mu?
Yok. Köpürtücü var.
Konseptimiz yılbaşı.
Evet konseptimiz yılbaşı. Dekorasyon da şöyle bir kartondan ağaç yapmışlar. Bence çok iyi. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ona, içinden, dışından ona kadar say ve bana bak, tamam mı?
Sekizli dekorasyon seti. Bana bir yılbaşı hediyesi olabilir. Ben çok seviyorum böyle şeyleri biliyorsun.
Anne içinden ona kadar, dışından ona kadar say ve sonra bana bak.
Okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu mudur yani? Bu mudur? Hadi hadi. Ya ben bunu çok beğendim ama yani bilmiyorum. Bence daha güzellerini de bulabilirim diye düşünüyorum.
Gereksiz.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzeller. Karşıya da bakalım son kez bence.
Evin ortasına şu yıldızı almadık.
Bir saniye.
Hayır, o kadar abartmaya gerek yok. Ee, biz yeni yılı karşılama... Arkadaşlar buradan da <laughs> açıklayayım. Ee, böyle yeni yıl, yeni yıl diye böyle bir abartı olduğundan değil. İşte çocuk hevesleniyor, yeni bir yıla giriyoruz.
Alalım mı?
Yeni yıldan beklentimiz e, sevdiklerimiz yanımızdan eksilmesin.
Alalım mı?
E, sağlığımız her daim yerinde olsun. Başarılı, mutlu, bol bol paralı bir yıl diliyorum. <laughs> Herkes ve kendim için
Anne alalım mı?
Fiyatlara bize var.
arkadaşlar.
Alalım mı? Ne olur?
E, mum mu alalım hadi anneciğim. Hmm.
Kızım almadın mı?
yirmi dört parça hediye kutusu diyor. Yok arkadaşlar, bana kimse hediye almıyorsa ben de kimseye hediye almıyorum bundan sonra. Bundan sonra böyle arkadaşlar.
Al.
Bana
Bundan sonra
Bana.
hediye alana hediye alıyorum.
çalışmıyorum.
Hı?
Bana al. Ben sana aldım.
Bundan sonra böyle çalışmıyorum.
Bu da sana böyle arkadaşlar.
Ben ben sana yaptım. Ben sana aldım kaç kere diye.
Oy, sen herkes değilsin.
Airfryer'ı babam sayesinde almadın canım. Benim sayemde aldın.
Ama ben, sen benim kızımsın. Ben sana senden bahsetmiyorum ki
Bu ne lan?
Parasını vermedim.
bebeğim. Ben sana demedim. Bence arkadaşlar böyle karton... Ya şimdi açık konuşayım mı? Şimdi bu bir hediye setiymiş. Böyle bir kartonun içinde. Ve böyle bir fiyatmış.
Bana böyle bir hediye gelse ben hiç bakmam.
sekiz yüz lira. Ben de onu diyecektim arkadaşlar. Yani bence sevdiklerinize daha değerli bir şey alabilirsiniz. Yani bir tane şey alabilirsiniz mesela.
Evet çıkıyor bakın.
Bir tane bir biblo bile alsanız on liraya. Bence saklanılabilir.
Bir kar küresi bile gayet.
Evet, bir kar küresi saklanılabilir. Daha anlamlı bir hediye. En azından benim için öyle arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar size bir anımı anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Ben Esil hani bebeklik arkadaşıma bir tane kar küresi göndermiştim. Kırılmıştı ama hala saklıyor.
Evet, Esil bizim gönderdiğimiz kar küresinin dışının cam şişesi kırılmış ama Esil hala devamını saklıyor. Derin onu duydukça, Esil'den gördükçe çok mutlu oluyor.
Hatta biliyor musun? Geçen hafta ben altı kırılmış hala saklıyor.
Evet. Bu da çok güzel bir şey değil mi? Arkadaşınla senin arandaki bağı gösteriyor.
Ben de onun ayıcığını saklıyorum.
Evet. E, ışık alalım ama ben bu ışıklar çabuk sönüyor. Diğer ışıklardan alacağım. Onlar da kasanın orada. Bence yeterli diye düşünüyorum Derincim.
Yani bütün süsleri aldık galiba.
Ama biz şimdi ağacı salonda nereye koyacağız? O da var. Şimdi biz salonun şeklini değiştirdik.
Koltuğu oraya koymayacağım.
Koltuğu çıkaracağız mı o zaman?
Tekli koltuk. Tekli koltuğu ayarlayacağız. Neyse onu süslemeyi.
Yani koltuğu evet. Bakacağız. Derin gel bakalım. Ben kamerayı da tutuyorum ama nereye, kime tutuyorum, kimi gösteriyorum.
Anne.
Hadi anneciğim gel bakalım. Evet arkadaşlar, siz de süslediniz mi ağaçlarınızı? Süslemediyseniz bizim videomuzla birlikte hep birlikte süsleyelim bence. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle kapı süsleri var.
Anne yemek yiyelim mi?
Yemek acıktın mı bebeğim? Evden okuldan gelince yemiştin ama.
Evet. Ama çok bir şey yemedim. O yüzden fast food aldım.
Tamam, yiyelim anneciğim. Bak bu da güzelmiş. Ee,
Yeni yılımız kutlu olsun.
başka şuralardan bakacağım. Bu arada annemi de kaybettim ama.
Evet. Şurada spatula sesi var.
Anne ben bu taraflardan istiyordum.
Bir tane şu spatula sesinden setini al.
Videoda demiştim ya.
Tamam anneciğim, al bakalım, bakacağız. Evet, başka.
Anne hatta videosunu da çekelim.
Ee, arkadaşlar videomuz herhalde bir on beş yirmi dakika oldu ama Derin herhalde bir yüz kere falan anne dedi.
Ee, anne anne. Anne bak e, bunun içine anne bir hani yılbaşı videosu çekeriz ya.
<laughs> Saniye bu. on saniyede bir anne diyor. <laughs> Evet.
İşte e, o gün bunun içine böyle kendi adımızı yazıp atarız. Çekilişte kime çıkarsa ona kendi hediye alsın.
Bence o dört yüz lira için çok pahalı. Ben avcumda da tutarım. O çekilişi yine yaparız.
Sen onu alma, ben üçünüze de çekirdek şey hediye alayım aşkım.
<laughs> Bence mantıklı. Bence çok mantıklı Derin babanın söyledi.
Aldım bile.
Bakalım neler var. Burada başka bir şeyler yok ama. Hmm.
Ben de hmm.
Bir tane peçete istiyor musun hadi sana? Yıl, tamam hadi yılbaşına özel sana bir tane kırmızı peçete aldım.
İlk ben aldım.
Bir tane kırmızı peçete aldık. Başka da bitti bence Derin. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bizim yılbaşı, yılbaşı e, alışverişimiz bu kadardı. Şunları tutar mısın? Ee, sizlere de gösterdim zaten alırken. Şöyle bir kırmızı top seti aldık. Böyle karışık renkli aldık. Ee, yeşil var, kırmızı var. Gri mi, krem mi derim bu?
Bilmiyorum.
İşte <laughs> öyle bir şeyler var. Derin bunlardan aldı arkadaşlar. Ee, böyle bir şapka aldı, yılbaşı şapkası. Ee, yıldızımızı aldık. Kırmızı peçetemizi aldık. Yine böyle kalpli e, yılbaşı süsleri aldık ağacımız için. Ağacımız evde vardı dediğim gibi. E, o yüzden ağaç almadık. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. E, umarım alışverişimizi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi siz hala yılbaşı ağacınızı kurmadıysanız o zaman hemen Derinle kanalından bizim bu videomuzu açıp bizimle birlikte kurabilirsiniz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi, yorum ve like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.